Arkadaşlar bugün Zümra ile birlikte ne yapıyoruz? Ne yapacağız?
Çileğe şelaleye basacağız ve yiyeceğiz.
Çikolata şelalesi yapacağız arkadaşlar. Makinemiz olmayabilir ama biz de çikolatalarımızı erittik. Ve Zümra çikolata şelalesini istediği için ona şelale yaptık. Nasıl yaptık kızım? Bak böyle. Şöyle çocuklar, arkadaşlar. Eridi.
Ben koyayım.
Sen de göster arkadaşlarına. Şelale değil mi kızım? Tamam.
<laughs>
Tamam. Aman, aman kızım dökülecekti. Şimdi hadi bakalım. Arkadaşlarına çileği batırıp nasıl olacakmış? Tadı nasıl olacak acaba? Ya Zümra benim de canım istiyor ama. Bir tadına bak bakalım. Bak aa, ben de istiyorum, ben de istiyorum. Bana ne, ben de istiyorum. Ham yap, ham yap, ham yap. <gasps> Ben de istiyorum. Güzel mi? Çok mu güzel? Emin misin? Arkadaşların da yesin mi? Neden? He? Neden yemesinler? Neden? Konuşsana arkadaşlarına. <laughs>
Arkadaşlar konuşmuyordu.
Hı hı yapıyor ya.
Diyor.
Ya kızım niye hı hı yapıyorsun sen? <laughs>
<laughs>
Nasıl, güzel mi? Çikolataya batırmayacaksın mı? Neden? Neden? O zaman muzu denesene anneciğim. Muzu da dener misin?
Anne.
Bunu böyle yapacağız. Ama durmaz tabii. Olmuyor.
Lollipop gibi. <laughs>
Olmadı ama. Başaramadım. Bakalım bakalım Zümra. Bir daha çileğe batır çikolatana. Muzu batır bence. Hadi.
Anne.
Efendim.
Çabuk koy.
Olmadı ki aşkım, kayıyor. Tutmuyor.
Anne.
Efendim. Tutmuyor anneciğim, bak yapayım.
Anne. Bak.
Ama olmuyor.
Bak.
Kayıyor, içine düşer. Gördün mü? Olmadı. Olmuyor anneciğim. Yapamıyor Zümra, yapamıyor. Yapar aslında da. Heh? Ya aferin sana ya. Hadi çikolatana batır.
Ama bu da güzel.
Bak ne yapalım biliyor musun? Şöyle yapalım. Şöyle üstüne gezdirelim.
Ya.
Ye bakayım. İçinde kalır. <laughs> Ama ben sana dedim anneciğim. İçinde kalır. Tamam tamam, dur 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 dur. Tamam ya deme.
Ya.
Çaresini bulacağız.
Alacağım onu.
Zümra, sen çikolata kürdanlı olmadı. Değil mi? Ben de sana çatal getirdim.
Hı hı. Bunu koyayım geri.
Tamam, onu koymana gerek yok. Tamam anneciğim.
Koyayım, koyayım, koyayım.
Burada zaten. Kirlendi ya, bunu koyamayız bir daha. Hadi ver bana.
Ben kapatayım.
Kapat.
Çiğdemler nasıl kıvırıyor bak.
Nasıl kırılıyor anneciğim? Ama çatalı sen oraya koymuşsun. Olmadı ki bebeğim. Yatağın üstüne çatal koyulur mu?
Aa.
Yani koltuğun üstüne koyulmaz. Bana ver. Evet, arkadaşlarına bir söyle anneciğim. Hiç canlı arkadaşlarına hiç konuşmuyorsun sen ama. Arkadaşlarına ne istediğini söylemiyorsun Zümra. Kızım.
Efendim.
Ama Zümra beni hiç dinlemiyor. Ben çok üzüldüm.
Ben de üzüldüm.
Ver bana. Tamam ver bana. Yoksa dökülecek onlar. Ver bana. Hadi prensesim. Prenses. Aferin sana.
Olmamış değil mi?
Al bakalım. Bak dur. Şöyle. Allah. Allah Allah Allah.
<laughs> Kayboldu.
Allah Allah Allah. Oo, bu çok güzel oldu biliyor musun? Bak şimdi kocaman ağzını açacaksın. Tamam mı? Kocaman ağzını açacaksın. Kocaman ağzını açacaksın. Geliyor. Aman. Kapat. Nasıl arkadaşlarına söyle. Böyle mi? Ha? Böyle mi? Hadi ye. Ye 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 ye. Çocuklar, Zümra'nın ağzı doldu, konuşamıyor ya. <laughs> Güzel mi? Güzel mi? Evet arkadaşlar, siz de çikolata şelalesi istiyorsanız bizim gibi bu çikolatayı, sade sütlü çikolataları eritip ondan sonra güzelce çilek, muz doğruyorsunuz ve annenizle birlikte güzelce çikolata şelalesi yiyebilirsiniz. Değil mi? Arkadaşların da yapsın mı? Çok eğlenceli değil mi? Videomuzu beğenip paylaşmayı.
Arkadaşlar, Zümra'nın burası.
Arkadaşlar, Zümra'nın yanağından çikolata, eli çikolata oldu. Parmağında çikolata var. Aa, yaladı onu. Aa, aa, her yeri çikolata oldu.
Hadi bay bay yap arkadaşlarına. Görüşmek üzere. Videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın.
Nasıl yapıyor Zümra bay bay ya?
Nasıl yapıyor ya Zümra bay bay? Nasıl yapıyorsun? Nasıl yapıyor? Aa, çikolatalı olduğu için mi öyle yapıyorsun?
Hı hı.
Tamam o zaman. Arkadaşlarına güzel miydi?
Hı hı.
Çok mu güzeldi?
Hı hı.
Çok beğendin mi?
Sen de vereyim mi anne? Sen istemedin ya.
Ben de yiyeceğim. Ama ben de canım çok istiyor ama videodan sonra ben de yiyeceğim.
Ah.
Tamam sen de dursun o, ben de yiyeceğim, tamam mı?
Ya.
Tamam ben de yiyeyim, ben de arkadaşlar ben de yiyorum. Var kızım verdi. Böyle şöyle bakın. Çok güzelmiş.
Bir de sana muz yedireyim.
Arkadaşlar şimdi videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayalım ve görüşmek üzere diyoruz bir videoda Zümra. Zümra çilek yiyor. Hadi görüşürüz arkadaşlar.